Herkese selamlar. Şu an Yalova Esenköy'deyiz. Ailecek 8 günlük bir tatil yapmaya geldik. İlk video olduğu için inanılmaz heyecanlıyım, inanılmaz stresliyim. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Ama bu videoyu izleyebiliyorsanız büyük ihtimalle bunu yayınlamış ve o video içime sinmiş demektir. O yüzden biraz daha rahat davranmak istiyorum. <laughs> Daha rahat konuşmak istiyorum. Burada birkaç görüntü çektim. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hayatını kurtarıyorum. Kök masajı. Bak. Bak. Suni teneffüs yaptım. <laughs>
Abla deniz arası çok
Denizde ilk gün. Daha doğrusu buradaki ilk günümüz ve ilk denize girişimiz. Deniz dalgalıydı ama çok taşlık. İnanılmaz taşlık ve çok soğuk. Belli bir süreden sonra donmaya başlıyorsunuz. Alışana kadar zaten çok uzun bir süre geçiyor. Çok fazla deniz seven bir insan değilim. O yüzden sanırım daha iyi bekliyordum. İyi oldu ama. Güneş çok güzel. Şimdi birazcık kurumak için sahilde yürüyoruz. Daha sonra tekrardan bir akşam yürüyüşü için dışarı çıkarız.
Sahilin şu bölümleri var ya, buralara su gelmiyor, dalga gelmiyor. Buralarda akşamları çay içmek güzel olur. Sadece su sesi gelir ve karanlık olur. Bakalım bu akşam nasıl olacak.
Bakın tadına efendim.
Yakışıklı kardeşimi çektim. Be, kaslara bakın arkadaşlar. Of.
Hız sınırlı bölgesi 50'ymiş. Bak ben 70'le gidiyorum şu an.
Pazardan bir şeyler aldık.
Bak.
Eve yürüyoruz ama
Köy biberi, köy.
başka o kadar.
Ve o kadar.
Bir de bir sürü meyve aldık.
Yo beni normal araba.
Birkaç kilometre yürümemiz gerekiyor eve ulaşmak için. Çok güzel sahil kenarında. Bakın bir kilise yapısı.
Bak sana arkamda paylaştım.
Hey, çok güzelsin. Hey, Taha yumuşacık bu. İsmi ne? Puffy. Puffy. Taha baksana. Bir kere kucağıma alabilir miyim?
Tabii ki de.
Taha. Gel bakayım. Hey, çok güzel bu da. Bir adet seyyar ekmekçi gördük. Bakın şimdi şurası Esenköy'ün sahili. Gerçi burası da sahil ama şurada İstanbul var. Şuradaki Çamlıca Kulesi çok uzak görünüyor ama çok net. Şurası Çamlıca Kulesi.
Orada uyuyorlardır ya. Daha bir aylıklar.
Küçücükler.
Ben çok yemek suyunu mesela ekmek içine karıştırıp veriyorum. Ya da tavuk suyunu, kemik suyu.
Gel yukarıda ağlıyorlar. O babası değil. Gel. Gel gel gel.
Şu an 5. gündeyiz. 3 gün sonra eve geri dönüyoruz. Daha girişi yeni çekebildim. <laughs> İşte şöyle deniz kenarına geldim. Hem girişi çekmek hem de hani biraz kitap okumak için. Sabahları burada çok geç başlıyor. Şu an saat 7, 7.30 civarları. Biz 6, 6.30'da kalkıyoruz ama <laughs> burası saat 10'da ancak kalkıyor. Yani bütün insanlar uyuyor, bütün fırınlar uyuyor. O yüzden ekmek almak biraz, biraz zor oluyor. Şimdi biraz dalgalar eşliğinde biraz kitap okuyacağım. Şu anda okuduğum kitap Jack London'un Kızıl Veba kitabı. Tatile bu kitabı getirdim. Güneşin batışı gerçekten burada çok güzel oluyormuş. Tam böyle denizin karşısında çok güzel batıyor. Birazcık gün batımının tadını çıkartacağız.
Pazar günündeyiz. Gitmediğimiz sokaklara gidiyoruz. Şu an keşifteyiz ama çok sıcak bugün. Böyle yolun karşısına baktığınızda su görünüyor. <laughs> Su varmış gibi, o kadar sıcak ki göz yanılsaması. Şuralarda evler var. Yolları nasıl çıkışına gidiliyor diye onu tartışıp bir de evlere bakıp yorumlar yaparaktan bir sokak sokak dolaşıyoruz. Bu taraflar daha sakinmiş diğer taraflara göre. Çünkü sahile çok uzak burası. Şuradan sanırım çıkılıp şuradan yolu yapılacak. Şuradan şöyle gidiliyor. Aa, dutlar. Burada hala dutlar duruyor. Aa, bakın. Bu strafor meyvesi, böyle yiyince içi strafor gibi olan var ya, o ismini hatırlayamadım şimdi. Şu arka tarafımda gördüğünüz yer liman. Limandan itibaren şu ileride bir jandarma var. Jandarmaya kadar yürüyüş yolu mevcut. Jandarma sonrasında da aydınlatmalar vardı ama hiç o tarafa doğru ilerlemedik. Bu sahil boyunca denize girebileceğiniz yerler var. Bazı yerler tamamen kayalık, bazıları ise kumsal ve taş olan yerler. Bu yürüme yolunun yanında bir araba yolu var. Araba yolunun yanında da dükkanlar var, kafeler, işte inşaat malzemeleri falan satılan yerler var. Üzerleri de genelde evler. İnsanlar akşamları burada yürüyor. <laughs> Özellikle güneş battıktan sonra. Çok güzel bir gün batımı oluyor. Gün batımı. Şu giden köpek de plaj köpeği. Sürekli plajda takılıyor ve sürekli oyun oynuyor. Bu şekilde yürüyecek ve gezilecek alanlar başka yok. Arka sokakları gezdik bugün. Artık son günü, yarın öğlen dönüyoruz. Biraz fazla uzun bir tatil oldu. O yüzden sıkıldık. Yani ben deniz tatilini çok sevmediğimi fark ettim ama güzel bir deneyimdi. Onun dışında Bir ev tuttuk burada. Burası giriş. Hemen karşısında tuvalet ve banyo bulunuyor. Yanında 3 yataklı bir çocuk odası var. Burada dolabı var. Bir tane büyük yatak odası. Hemen dış kapının yanında da salon var. Burada da bir balkon var. Balkon da gayet yeterli genişlikte. Şuradan deniz görünüyor. Şimdi size bir komşumuzu göstereceğim. Minik bir kumru. Görüşürüz. Bay bay. 8 günlük Yalova Esenköy macerasının sonuna geldik. Şimdi evimize İstanbul'a dönüyoruz. Takip edip yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.